beni yakışına. O ısrarlı yangına bu can nasıl dayandı? Sahile vurdu kalbin, su yandı, kum dayandı. Bir mum gibi eriyip aktı uykusuzluğun. Ölüme baş kaldıran dertli uykum dayandı. Yurdundan mahrum edip dolandırdığın cem gibi. Ruhumla söndü alev, sonra ruhum dayandı. Kül oldu bir yiğidin figanıyla her umut. Bülbülün küllerine konan puhum dayandı. Böylesi bir yangını görmedin Hemrut bile. Kaktüsün gölgesinde nazlı ahım dayandı. Ahımdır zannederdim en belalı kıvılcım kirpiğine konan kanlı ahım dayandı. Bir damla su ver bana ey çöl. Bari sen küsme. Kalmadı hiçbir şeyim bak. Günahım dayandı. Yenilgiler bir tufan gibi çöktü üstüme. Ülkem yıkıldı heyhat. Ordugahım da yandı. Köleleri her akşam duman kıldı gözlerin. Başıma tac ettiğim padişahım da yandı. İlk defa böylesine tutuştu gökkuşağı. Renklerim siyah oldu. Siyahım da yandı. Ondan başka ne varsa yandı. Yandık sen ve ben. Onu göreyim diye kıblegahım da yandı.